Olurum.
Peykerler öbür gün balayına çıkıyorlar. Bu akşam bizim bahçede küçük bir yemek yiyeceğiz. Siz de gelseniz ne güzel olur. Nihal'le Bülent de gelir. Lütfen kırmayın beni.
Şöyle yapalım mı? O yemeği bizim bahçede yiyelim.
Siz de mi?
Evet. Düğüne hazırlanırken çok yorulmuşsunuzdur. Sizi ben ağırlamak isterim. Peykerler de kabul ederlerse çok memnun olurum.
Ne kadar zarifsiniz.
Peykerler, Bihter. Ne diyorsunuz?
Memnuniyetle geliriz tabii.
Oldu o zaman. Çok sevindim. Bekliyorum bu akşam.
Tamam, haber veririm çocuklara. Akşama görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bakıyorum hiç vakit kaybetmiyorsun.
İstemiyorsan gelme. Ayıp olmasın diye sizi de çağırdı zaten.
Yo, ayıp olur. Madem davet etmiş gideriz.
Bak benim asabımı bozacaksan hiç gelme Bihter.
Adnan Bey çok iyi bir insan. Onu üzmem, merak etme.
İlişkiyi onaylıyorsun yani. Sorun çıkarmayacaksın.
Kesinlikle.